Hepinize selam hayvan dostlarım. Bugün sizlerle birlikte bildiğiniz üzere e, Tomar yedi yüz elli üç demişti ki ne olur video çek, hayvan dostu ne olur e, benle bir video çek demişti. Ve şimdi Memo dört yüz elli üç de benle video çekmek istiyor. Evet. Bu arada e, kulübümüzde bir kişi eksik, yani katılmak isteyenler katılabilir. İsmi Hayvan Dünyası. Ben burada bir video durdurup geliyorum. Evet, şimdi e, bir dakika. Ben şu kan- kankamın yazdıklarına bir bakıp geliyorum hemen. Evet, şimdi e, ilk maçımızı yapıyoruz. Ben karakterimi seçiyorum. E, Sandy olsun.
So tired.
Spike ve Sandy bence gayet iyi. Ben hazıra verdim. Hadi bakalım, kankam ver. Yani kankam da verdi. Bildiğiniz üzere Tomar yedi yüz elli üçte bayağı iyi oynadık. Bakalım Memo ile oynayabilecek miyiz iyi?
So tired.
Ben iyi oynayacağımızı hissediyorum. Evet. İki efsanevi yan yana. Evet. Doğru ortaya gidiyoruz şimdi, bakalım. Spike daha hızlı kırıyor ya. O yüzden seviyorum Spike'ı. Dur beni bekle. Onlar tek başına. Aa, yendi vallahi.
Whoa, chill.
Evet. Evet. Ee, arada bir şey oldu, kusura bakmayın. Şimdi birini öldürdük. Sıra ötekine geldi. Ben takım arkadaşımı ya da takip edeceğim. Kankalarım için video çekiyorum. Onlar şeyle ilgili. Evet, bu ultime şey. Yanlışlıkla attım. Bütün çalıları arıyor. Ara ara. Orada. Hadi bakalım. Evet, bizi yenmen imkansız.
Nap time.
Ben demiştim yani.
So happy.
Evet.
Calm down, everyone. For the win.
Evet, şimdi bir maç daha oynarsak ben üç bin altı yüz kupa olacağım. Hala son ekranda.
Evet, ben bir daha hazır veriyorum.
I just have to do stuff.
Evet. Az önce videoyu açamadım, kusura bakmayın. Evet, az önce şeyden dolayı kusura bakmayın. Evet, durdurmak zorunda kaldım videoyu. Evet, şu an beni öldürmeyi planlıyor. Kanka deneme, kaç. Evet, ben az daha Nita iş yapacaktım ama.
Sand Shroud.
Evet. Aha, orada Dynamike. Ana.
Relax. Sleep and to dream.
Evet, ben öldüm. Hadi hadi, çok az kaldı hadi. Ya Nita'yı da öldürse alıyormuştu ha. Neyse, üç kupa kazandık. Güzel. Kupa kaybetmeyelim de kupa kazanalım.
Give me a beat.
Evet, ben de karakterimi El Primo yapacağım.
Let's get this party started.
Bildiğiniz üzere El Primo milletin üstüne atlayabiliyor. Yani atlama özelliğine sahip. Bu yüzden seviyorum El Primo'yu. Karakterim. Evet. İnşallah eskisi gibi on bin kupa olurum.
Let's rock.
Kanka sen bunu kır, ben şunu alacağım. İçeride kimse yoksa tabii. Kimse var mı? Ya nasıl ya? Ben vurduydum ama.
Punch on punch.
Evet. Ultimi sona saklıyorum. Ortadan geçeceğim. Tamam. Aha oradalar vallahi gördüm. Çekilin kardeş. Evet. Ben bu Brawl Stars oyunu aslında eskiden şey yapmazdım. Şimdi bayağı seviyorum. Evet. Selamun aleyküm. Evet, çok güzel, çok güzel.
Evet, gördüğünüz gibi üç bin altı yüz şey oldu. Bu arada dört bin olmama çok az kaldı. Tam tamına üç şey. Oraya şey yapmak için şey yapıyorum. Burada videoyu durdurayım. Hemen geliyorum. Evet hayvan dostlarım. Şimdi e, bir turumuz daha var. Bu turdan sonra büyük ihtimalle şey yaparım. Ya da bir tur daha oynarım. Sen bunu kır kanka. Ben şuradakilere gideceğim. Eğer kimseye yakalanmazsam tabii. Aha Dynamite, Dynamite. Şunları kırıp hemen geliyorum. Evet, bana şu an bir Poco saldırdı. Şu an Poco'ya çok sinirlendim. Evet, az daha ölüyordum. <laughs> Ultim çıkmazsa ölüyordum. Aha Brock. Ama ben Poco'yu alacağım. Evet hayvan dostlarım, birinci olmuş olduk. Ee, bu maç bayağı zordu bence. Ben de bu yüzden videoyu durdurayım. Çok uzun sürmesin dedim. Evet. Şu an iyi gidiyoruz. Tamam. Hazırsanız bu son maç. Bu maçta kazanmamız gerekiyor. Kaybetmek yok burada. Çünkü bu son maç.
¡Vámonos!
Evet. Fark ettim de Memo daha iyi oynuyor ya. Biz çünkü Tomar yedi yüz elli üç ile hatırlıyorsanız birkaç kere kaybetmiştik. Bu yüzden bu da hiç iyi değildi. Karakterler niye artık bilmiyorum. Evet. Öyle dememem gerekiyormuş herhalde. Çünkü öldük işte. Böyle şeyler demeyecekmişiz, onu anladım. Evet, Memo şey yapmak istemedi. Tamam o zaman arkadaşlar, kaybettiğimiz için bir maç daha oynuyoruz. Evet hayvan dostlarım, şu an e, son maçtayız. Bu maçta kazanmak istiyorum. Bu maçta kazanmak istiyorum ben. Kaybetmek istemiyorum. Bu arada e, yeni dizi de gelecek. Ama Deniz'in hayatı biterse. Aha o da. Eyvah. İkinci olacağımız kesin ama olsun, ikinci olmak da güzel. Bir, iki ve üçüncü olmak güzel. Evet hayvan dostlarım, e, umarım sevmişsinizdir. Video bu kadardı. E, Memo dört yüz elli üç ile de videomuz bu kadardı. Hoşçakalın, görüşürüz, bay bay. Kanalıma abone olursanız ve videolarıma da like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Hoşçakalın, görüşürüz, bay bay.